Hepinize bunu yapamadım. Tabii yapmak istedim. Deney yapamadım. O zaman bir daha hepinize yepyeni videoyla selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaykay süreceğiz. O zaman videoya başlayalım. Bu arada kaykayımız şekil. Şöyle bir şey vardı. Kaykayım şekil, ay bir şey şekil önümden çekil diyordu. O zaman videoya geçelim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada hava rüzgarlı. O yüzden sesimizi, sesimi pek de duyamayabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin için bu havada, yani bu soğukta video çekiyoruz.
Coming like a Hellcat.
Arkadaşlar ışıklı şöyle. Geceleyin daha çok oluyor ama şu an ışık çıkmıyor.
Dönder.
Bakın.
Dönder arkasını, tekerleği döndür.
Bakın. Işıklı. Bu akşamleyin çok güzel arkadaşlar. Çünkü ışık çıkartıyor ya. Böyle etraf falan ışıklı oluyor. Yani onun videosunu akşamleyin koyarız. Ama pek de koyamayız çünkü biliyorsunuz ki koronavirüs var. Sokağa çıkma yasağı var.
Like a Hellcat.
Hellcat.
O kadar da iyi sürdüğümü söyleyemem.
Coming like a hell.
Ben kaldırmada çok seviyorum. Böyle, böyle, böyle. Yani sürmek birazcık yorucu.
Like a Hellcat.
Arkadaşlar zaten birkaç kez sürmüştüm. Hem yorucu hem de eğlenceli. Birazcık zor ama alışıyoruz. Bu arada arkadaşlar maskemi indiriyorum. Sonuçta konuşmam gerekiyor. Bu arada çok güzel şeyi var, görüntüsü var kaykayın. Şöyle rengarenk bir şey. O zaman üç, iki, bir. Şöyle ben uzaktan başlayayım arkadaşlar. Uzaktan başlayacağım. Şu yani ikinci arabaya kolayca gidebilirim.
We'll go through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Biliyor musunuz? Ben bunun ilk sürüşünde şöyle sürüyordum. Şöyle bu ayağım hep yerdeydi. Ama şimdi eskiden daha çok sürebiliyoruz. Yani siz de alabilirsiniz kaykay. Hem eğlenceli hem de yorucu.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Şey, artık bir alışmaya başladım. Arkadaşlar bu kaykaya alışmaya başlıyorum. Yani ufaktan alışmalar var. O kadar da iyi değil.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled
Arkadaşlar bunu evde sürseniz kesin kaza yaparsınız. Kaykayı sürebiliyorum. Güzel bir his. İlk baştan sürebilir, süremiyorsunuz. Ben ilk baştan süremedim. Ama şimdi alışa alışa alıştım. Bu arada arkadaşlar olduğumuz yer okulunu söyleyeyim.
Hangi okul? O okulda söyle. Benim okulumda.
Bir de o, arkadaşlar benim okulum. İkinci sınıftayım da Doktor Gani Bahadır. Şu an galiba şey bir şey yapıyorlar. Bunların adı neydi unuttum. Neyse biliyorsunuzdur. İnşaat yapıyorlar ha. Anladım. İnşaat yapıyorlar. Biz pek de oralara gelmeye çalışmıyoruz. Yoksa şuralara bakın falan bayağı bir şey var. İnşallah koronavirüs biter arkadaşlar ve okullar açılır. Çünkü uzaktan eğitim yani birazcık daha gerçek okuldan sıkıcı. Onu söyleyeyim. Bence ciddiyim okulların açılması lazım ama koronavirüs biterse kesin. Arkadaşlar benim yorgunluğum geçti, şimdi süreceğim. Yani ben hem eğlendim, inşallah siz de eğlenmişsinizdir. O zaman kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Videoyu burada sona erdiriyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Güle güle arkadaşlar.